17 Mayıs 2022'den herkese merhabalar arkadaşlar. Geleneksel Cendere Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi kahvaltısı yine bugün tam hızıyla devam ediyor arkadaşlar. Harika bir okul bahçemiz var. 17 Mayıs demişken bugün biliyorsunuz Galatasaray'ın UEFA Kupası'nı kazanması yıl dönümü. Avrupa Fatihi. Hemen onu da es geçmeden söyleyeyim. Ve aynı zamanda bugün Kütahya Spor'umuzun da ikinci lige çıkma mücadelesi playoff maçı var. İnşallah takımımız galibiyetini alacak ve ikinci lige finallerine, playoff finallerine kalacak. Ardından ikinci lige yükselir diye umut ediyorum. Kahvaltı için şimdi size manzaraları göstereceğim arkadaşlar. Adıyaman'da, Güneydoğu'da kahvaltılar nasıl olur? Buyurun gelin hep birlikte izleyelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Adıyaman'da kahvaltılar bu şekilde. Domates sabah fırına veriyorsunuz. Mis gibi afiyetle çıkıyor. Yanında ekmeklerimiz. Ardından birazdan da fırından biber ve patlıcanımız gelecek. Sonra yanında köy peyniri eşliğinde harika bir lezzet arkadaşlar. Herkese afiyet olsun. Ustalarım, İrfan abi afiyet olsun.
Çok sağ ol.
Yemin et. Abi künefe yaptılar yendi ya. Oo, Mehmet hocam varsa künefeyi yapmıştır. Kesin künefe işi Mehmet hocamdan çıkmıştır. Arkadaşlar, görmüş olduğunuz okul bahçesi Kahta'daki en iyi okul bahçesidir. Böyle bir yeşil alan Kahta'da yoktur. O da bizim okulumuzdadır. Herkese afiyet olsun bakalım. Gidelim bakalım masada var mı biber, patlıcan?
Gelin hocam, burada burada.
Oo, köy peyniri. Gel Canan gel. Geç bakalım. Merhaba Canan.
Merhaba hocam, nasılsın?
Sağ ol, iyiyim, sen nasılsın? Evet, biber patlıcan varsa gerisi yalan. Bir de köy peyniri olması lazım. Oo, bir dakika. Neler var burada? Evet. Gayet güzel. Harika olmuş. Örtü de çok güzel. Tam bir piknik örtüsü. Kızlar afiyet olsun. Hocam merhaba, günaydın. Afiyet olsun. Herkese afiyet olsun bakalım. Merhaba merhaba kızlar. Bakın bu okulun kıymetini bilin. Böyle bir bahçe Kahta'da hiçbir okulda yok. Söylüyorum size. Evet. Oo, kızlar silip süpürmüş, bir şey bırakmamış ki. Ne varsa yemişler. Merhaba kızlar.
Merhaba hocam. Hocam canlı mı?
Yok, canlı değil. Bu video şu anda YouTube için. Evet geldik. Hocam günaydın. Afiyet olsun.
Size yollayayım mı?
Geldik. Ona adalet sınıfına. Sınıf rehberliği bende arkadaşlar. Kahvaltı hazırlanıyor. Kızlar biber patlıcan geldi mi? Geldi. Bekliyoruz. Domates de geliyor. Tamam. Evet.
Bunlar da okulun nadide öğrencileri.
Evet, bunlar da nadide öğrencileri. Kendileri öyle dediler. Mezun oluyorlar artık. Evet, yine harika bir manzara da arkadaşlar, buyurun. Bura soğudu ya, niye yemiyorsunuz? Kızlar niye yemiyorsunuz? Hadi afiyet olsun. Dumanlar tütüyor. Çaylar içiliyor. Kahta Kız Meslek, Cendere Kız Meslek Lisesi keyiften dört köşe oluyor. Afiyet olsun. Günaydın hocam.
İşte biz. Rabia. Hocam
Ha, geldi. Merhaba kızlar, günaydın. Bakayım sofraya ekstra bir şey var mı?
şimdi
Aynı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar her sene biz bu kahvaltı etkinliği yapıyoruz. Günaydın kızlar, afiyet olsun. Evet. Her sene biz bu kahvaltı etkinliğimizi yaparız. Kız Meslek Lisesi olarak, Cendere Meslek ve Teknik Anadolu Lisesi olarak bizim işimiz gücümüz sürekli yemek yemek arkadaşlar. Bizim derslerimiz hep böyle geçiyor. Gördüğünüz gibi.
yemek yiyip nasıl olmuşuz kralmışız.
<laughs> Ziya hocam günaydın. Merhaba kızlar. Kahvaltı yavaş yavaş geliyor herhalde. Afiyet olsun. Şöyle devam ediyoruz bakalım. Kızlarımız yok. Bunlar klasik kahvaltı yapmıyor. Bunlar modern kahvaltı. Bunlar sosyete kahvaltısı arkadaşlar. Bakın bu sosyete kahvaltısı arkadaşlar. Çünkü burada kahvaltıda biber ve patlıcan, köy peyniri yoksa o kahvaltı kahvaltı değildir.
Köy peyniri hocam burada.
Sadece o var. Olmaz. Olmaz.
Bir de kaçak çay.
Hani tırnak ekmeğiniz de yok. Hani nerede?
Çay var hocam.
Hani?
Tırnak ekmek geliyor.
Ha, yolda. Biber yolda mı? Patlıcan yolda mı? Ha tamam, o zaman okey. Evet, saygıdeğer Veys hocam burada. Ha, misafir öğrenciler var burada. Yo, misafir öğrenci değil ya. 9A bilişimmiş onlar. Kızlar afiyet olsun. Günaydın hocam. Aa, asıl kahvaltının yeri buradaymış. Okul idaremiz. Günaydın hocalarım. Asıl kahvaltı burada. Bomba kahvaltı burada.
Sofra burada.
Yani tavası, biberi, patlıcanıyla. Burası tam Kahta usulü kahvaltı. Hocalarım afiyet olsun sizlere. Kolay gelsin Celal hocam. İsmet hocam. Gibi. Gibi hocam. <laughs> Hadi kızlar afiyet olsun bakalım. Hemen yiyoruz. Şimdi
Burada önümdeki
Hemen birini görsen Mükri'ye benzetirim ha.
Patlıcan olmayan var mı?
Şu yumurtalardan kızlar.
Patlıcan buradan fazla.
Ha bir dolaştır bakayım şunu.
Kesin.
Alacak olan alsın.
Hemen. Bunlar patlıcandan.
Burada var ha.
Hadi hadi hızlı hızlı.
Nesin? Şunlar dolaştır, alacak olan alsın.
Ağzınızı açmıyorsunuz, hemen yiyorsunuz. <laughs>
Ne yeter.
Mera çekiyor musun? Adıyaman'da kahvaltılar böyle olur.
Yemiyorlar mı?
Adıyaman'da kahvaltılar böyle olur.
Lütfen bak kolum ağrıdı. Bir kalkar mısın öyle? Hı. Yiyeceğim patates vereyim mi?
Bitti sanmayın, sadece patlıcanlı olacak değil. Şimdi göreceksiniz.
Al bakalım. Gel. Biberler tatlı, sen onları yeme. Neye? Sen senin ya. Gel. Gel. Pınar ablanın yanına gel.
Kızlar bana bir peçete verir misiniz? Oradan yırtıp.
Söylerim ben. Bunu Nesrin'e ver. Al Nesrin.
Kızlar sakin. Yemek geldi artık. Hiç sorun yok.
Destan bak o ayran arkanda duruyor. Onları petlere doldur.
Kimin bardağıydı? Destan şunu en büyüğünü Ziya Hocam. Ona
Çay içecek olan varsa versin de.
Hümeyra yeter çekme hocayı da dağıt bir şeyler. Ülke hocam sonrasında.
Ben ayran çay içiyorum ki.
Teşekkür ederim.
Ya üf. Hadi şekere ver.
Aleyna şu çayla kim içecekse doldur kahvaltına kızım.
Afiyet olsun arkadaşlar.
Başka çay içecek olan varsa bardağını versin.
Gel gel gel. Patlıcan, biber, domates, peynir, köy peyniriyle harika bir lezzet.
Alper görüş mü oluyor sana?
Nesrin. Ay.
O zaman şöyle
Nil nerede?
Tamam.
Biz
Arkadaşlar bakın burada bitiyor. Burada bitiyor. Evet, saygılar.
Hüseyin hocam ben kazanacağım.
Evet arkadaşlar sandalyelerden birer adım uzaklaşalım. Birer adım. Birer adım uzaklaşıyoruz.